Neyse Hüsamettin kardeşimi özleyeyim de arayayım artık. Bakın arkadaşlar Hüsamettin numarası, hemen arıyorum. Alo. Duyuyor musunuz? Alo.
Ya kim bu ya bu saatte? Alo, neredesin?
Alo, kimsin? Arkadaşım kimsin?
Bak şimdi ben tepemi arttırma, geliyorum ha. Geliyorum.
Bak sanırım beni Tahtalıköy'e göndermeye geliyor.
Ne tahtalı köy diyorsun oğlum sen? Bu arada sen kimsin?
Ben Mehmet Mert Biberoğlu. Hüseyin'in en yakın arkadaşı sen.
Hüseyin mi? Oğlum kaktüs mü o?
Evet, senin kuzenin yok mu?
Var.
Ha, senin soyadın ne?
Ee, benim soyadım yok. Hayır, benim soyadım yok.
Hayır oğlum, ben şunu anlamıyorum. Senin bir gelsene Hüsamettin, özür dilerim bir gel. Ee, bir şey soracağım Hüsamettin. Senin baban Hacı Şakir şampuanın yaratıcısı değil mi oğlum? Hatta reklamında Andrew Tate oynamıyor mu?
Evet. Başka ne sandın oğlum sen?
Ee, oğlum ya ben geçen Andrew Tate'i İstinye Park'ta gördüm de selam veremedim adama ya. Adam çok yakışıklı işte. Annem falan dedi ay bu adam çok yakışıklı falan dedi de Hüsamettin neyse.
Ya abicim tabii yakışıklı adamdır.
Evet ya.
Neyse bekle.
Neyse merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzeni olan Hüsamettin'i getirdim. Yanlışlıkla onu aradım. O da dedi sıkıntı yok tamam geleyim dedi.
Bekle dur, içecek alacağım.
Bunu işi gücü de içmek ya. Oğlum senin yaşın yetmiyor oğlum. Ver lan bana onu. Oh, yürü git lan buradan. Lan bir içeceğini içtik de hemen ağlama lan. Neyse arkadaşlar görüyorsunuz işte. İlerleyen bölümlerde düzelecek. Neyse.
Videoyu kapat.
Neyse arkadaşlar, e, Hüsamettin'i çağırdım. E, e, gelmedi. E, onun da kalbini kırdım. Bilmiyorum, üzüldüm şu an. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu bizim ilk videomuz ve açılış videomuzdu. Sizleri gönülden seviyorum. Bu, bu işi bir daha bırakmayacağıma söz veriyorum. Ve daha yeni içerikler, daha da yeni içerikler gelecek. Ve sizlere sürpriz bir şeyimiz de gelecek. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Lütfen kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abicim bak şimdi sana bir şey söylemem lazım.
Söyle Hüsamettin, özür dilerim.
Videoya başlayalı iki üç dakika oldu ve sen demin videoyu bitirdin.
Evet.
Daha iyi. Merhaba arkadaşlar dedim, ben gittim içeceğimi aldım. Sen o içeceğimi içtin ve şu an video kapanışı. Çok iyiyiz değil mi?
Bayağı iyiyiz ya. Hüsamettin kafam mı güzel.
Dur.
Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz.
Videoyu kapatmamışsın.
Evet arkadaşlar.
Kapat oğlum, kapat.